Merhaba, yakın zamanda iPhone'lar için iOS on dört güncellemesi geldi ve telefonlarımız bazı yeni özelliklere kavuştu. Şimdi ben de bu videoda bir tane iOS on üç yüklü, bir tane de iOS on dört yüklü cihazı yan yana koyup menüler ve uygulamalar arasında gezip iOS on dört ile neler geldi hayatımıza bunları karşılaştırma olarak göstermeye çalışacağım. Şu an masada iki adet iPhone görüyorsunuz. Soldaki iOS on üç yüklü iPhone yedi Plus, sağdaki ise benim günlük yaşantımda en çok kullandığım cihazım olan iOS on dörde yükselttiğim iPhone X R. Şimdi hem iOS on üçü hem de iOS on dördü yan yana açıp iOS on dörtte ne tür yenilikler geldi, bunları nasıl kullanabiliriz, ne işimize yarayacak, bunları karşılaştırma olarak bakacağız. Böylece iOS on dördü biraz daha iyi tanımış olacağız. iOS on dört ile gelen ilk özellikten bahsedecek olursam arama ekranının artık full ekran olarak gelmemesi. Bu da biz kullanıcıları çok memnun edecektir. Çünkü örneğin bir web sayfasında ya da herhangi bir uygulama üzerinde böyle çalışırken bir anda telefon gelip full ekranı kaplaması bütün işimizi blokluyordu. Şimdi iOS on dört ile birlikte artık full ekran kaplanmayacak. Bunun yerine küçük üstte bir bildirim gelecek. Örneğin şöyle hemen bir arama gerçekleştirecek olursak gördüğünüz üzere iOS on üçte tüm ekranı kaplıyor ve ben hiçbir şekilde buradan çıkamıyorum. Şimdi iOS on üçten iOS on dörde bir arama gerçekleştirelim. Örneğin ben web sayfasında geziniyordum diyelim ve burada bir arama gerçekleştirelim. Şimdi aradaki farkı daha rahat göreceğiz. Gördüğünüz gibi ben hala buradan devam edebiliyorum işlemimi. Ve yukarıda istersem reddedebiliyorum aramayı ya da kabul edebiliyorum. Ya da üstüne tıklayarak eski full sürüm görünümüne geçebiliyorum. iPhone yedide yapamadım şu hareketi. iPhone X R'da yapabiliyorum ama aramanın küçük ekranda gelmesi, sadece üst bölüm kapsa-, kaplaması gayet hoş olmuş. Muhtemelen iPhone kullanıcılarının en çok seveceği özelliklerden birisi olacak diye düşünüyorum. iOS on dört ile birlikte çok güzel bir özellik daha geldi. Telefonumuzun arkasına iki kez ya da üç kez dokunarak çeşitli görevler atayabiliyoruz. Bunun için ayarlardan erişilebilirlik menüsüne geliyoruz. Buradan dokunmaya tıklıyoruz. iOS on dörde baktığımız zaman arkaya dokun diye yeni bir seçenek geldiğini görüyoruz. Bakın burada iOS on üçte yok. Arkaya dokuna geçiyorum. Burada çift dokunma ve üç kez dokunma diye iki ayrı menü var. Örnek olarak çift dokunmaya buradan, e, ana ekran diye bir görev atayalım. üç kez dokunmaya ise ekran resmi diye bir görev atayalım. Şimdi baktığımız zaman çift dokunmada ana ekrana geçiş yapmamız lazım. üç kez dokunduğumuzda da ekran resmi alabilmemiz lazım. Benim telefonun arkasında şöyle bir kılıf var ve hatta üzerinde de manyetik bir araç tutucu var. Şimdi deneyelim hemen. Çift dokunmayı deniyorum.
Bakın aşağıya attı uygulamayı. Doğru bir şekilde çalıştı. Hem de kılıf olmasına rağmen. üç kez basalım. Evet. üç kez dokununca da ekran resmi alabildi. Ben şimdi özellikle şunu tekrar göstermek istiyorum. Örnek olarak uygulamayı açtım. Şuradaki mıknatıslı kısma dokunduğumda da aynı işlemi yapabiliyor mu diye bakacağım. Evet, yapabildi. Şimdi ana ekrandayken uygulamayı tekrar açalım. Tam şu mıknatıslı bölümün üzerine iki kez dokunacağım. Bakın aşağıya attı. Yine şu mıknatıslı bölüme üç kez dokunacağım bu sefer. Evet. Gördüğünüz gibi hem kılıfla hem de araç tutucu olmasına rağmen düzgün bir şekilde çalıştı. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir özellik oldu. Ama araştırdığım kadarıyla bu özellik yanılmıyorsam iPhone X serisinden başlıyor. X ve üzerinde destekleniyor. Örneğin bu iPhone yedi Plus cihazda desteklenmeyen bir özellik olacak. Yani ben bunu iOS on dörde yükseltsem bile bu hareket hiçbir anlam ifade etmeyecek. Fotoğraflar uygulamasında da yeni bir özellik geldi. Özellikle burada filtreleme geliştirilmiş. Burada baktığımız zaman şu üç noktaya basıyoruz ve buradan filtrele seçeneğine gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi tüm öğeler, favoriler, düzenlenmiş fotoğraflar ve video gibi çeşitli filtreler gelmiş durumda. Örnek olarak favorilere bastığımız zaman sadece favoriye aldığımız fotoğraflarımız geliyor. Dilersek bunun görünümünü de değiştirebiliyoruz. En boy ızgarası ya da kare fotoğraf ızgarası gibi seçeneklere geçebiliyoruz. Fotoğraflardan bahsetmişken bir de gizlilik ayarlarına değinelim. İndirdiğimiz birçok uygulama genelde fotoğraflarımıza erişim isteğinde bulunuyor. Bunları eskiden kısıtlayamıyorduk. Şimdi iOS on dört ile birlikte şöyle güzel bir özellik geldi. Örnek olarak gizlilikten fotoğraflara geliyoruz ve buradan bir uygulama seçelim. Instagram'ı seçtik. Instagram'a geldiğimiz zaman iOS on üçte gördüğünüz gibi asla diyebiliyorduk ya da okuma ve yazma izni verebiliyorduk. Yani ya hep ya hiç gibi izin ver izin verme şeklinde çalışan bir sistem vardı. Şimdi ise seçili fotoğraflar diye bir seçenek geldi. Yani hiçbir fotoğrafa izin vermeyeceğimiz gibi istersek tüm fotoğraflara izin verebiliriz ya da sadece seçtiğimiz fotoğraflara izin verebiliriz. Örneğin diyorum ki sadece şu iki resmi seçiyorum ve bittiye bastığım zaman artık Instagram uygulaması seçtiğim sadece bu iki fotoğrafa erişim izninde bulunabiliyor. Bu gizlilik ve güvenlik açısından gayet güzel bir uygulama olmuş. iOS on dört ile birlikte kamera uygulamasında da yeni bir özellik geldi. Örnek olarak iOS on üçte kamera uygulamasını açıp videoya geçtiğimiz zaman eskiden o videonun H D mi dört K mı çekeceğini ve otuz F P S mi altmış F P S mi çekeceğini değiştiremiyorduk. Böyle bir seçeneğimiz yoktu. Şimdi iOS on dörde baktığımız zaman Hemen açalım kamera uygulamasını ve yukarıda videoya geçtiğim zaman sağ üst bölümde H D ve dört K gibi seçenekleri değiştirebildiğimizi, aynı zamanda otuz F P S'yi altmışa ya da otuza tekrar çekebildiğimizi görüyoruz. Kamera uygulamasını başlattığım anda ya da herhangi bir uygulama kamerayı kullanmaya başladığı anda şu yukarıda gördüğünüz yeşil ışık yanmaya başlıyor. Örnek olarak kamera uygulamasını aşağı attığım zaman geri geliyorum ve girdiğimde tekrar yandığını görüyoruz. Kamerayı kapatıyorum ve farklı bir uygulama açalım. Örneğin Filmic Pro'yu açtığım zaman bakın o yeşil ışık yine gelmeye başladı. Şu an kameranın kullanıldığını bu yeşil ışıktan anlayabiliyorum. Uygulamayı tekrar aşağı atalım. Şimdi iPhone'un kendi kamera uygulamasını tekrar açalım. Örnek olarak videoya tekrar geldim. Aşağıya attım ve şu an şu şekilde indirdiğimde kameranın hala kullanımda olduğunu görebiliyorum. Sonra gittim kamera uygulamasını kapattım ve Filmic Pro'yu tekrar açtım. Şimdi Filmic Pro'yu da aşağıya atıyorum ve yukarıdan baktığım zaman şu an kameramın Filmic Pro tarafından kullanıldığını görüyorum. Bu da gayet hoş bir özellik olmuş. Oradaki bir yeşil ışık gördüğünüz anda demek ki bir uygulama tarafından kameranızın kullanıldığını anlayabiliyorsunuz. Şu hareketi yapıp uygulama ismini görebiliyorsunuz. Peki mikrofon kullandığımızda ne oluyor? Örnek olarak sesli notlar uygulamasını açalım. Bir deneme kaydı başlatalım. Bakın şu yukarıda bu sefer turuncu bir renk çıktı. Gördüğünüz gibi kamerayı kullandığımız zaman yeşil renk, mikrofonu kullandığımız zaman turuncu renk çıkıyor. Sesi aşağıya attım. İndiriyorum. Bakın sesli notlar tarafından şu an mikrofonumun kullanıldığını görüyorum. Hatta şu yukarıdaki turuncu ışık yanmaya devam ediyor. iOS on dördü indirdikten sonra en soldaki ekrana geçtiğiniz zaman gözünüze ilk çarpacak şey widgetler olacaktır. Widget kullanımı zaten Android kullanıcıları bilir, yıllardır kullandıkları bir özellikti. iPhone'a ise iOS on dört ile birlikte yeni gelmiş oldu. Şimdi boş bir alana bastığımız zaman gördüğünüz gibi yukarıda artı simgesi çıkıyor. Artıya bastığımız zaman buradan seçebileceğimiz widgetler çıkıyor. Bu widgetlarda da farklı farklı görünümler var. Örneğin takvim eklemek istediğinizde gördüğünüz gibi küçük bir seçenek. Takvimin açık olduğu ya da daha büyük bir halini görebiliyorsunuz. Ya da stoklara geçtiğimiz zaman bu görüntü her ne kadar bizi üzecek olsa da gördüğünüz gibi bu sefer üç yerine dört tane seçenek var. Bunlardan ihtiyacınıza uygun olanı ana ekrana ekleyebilirsiniz. Benim en beğendiğim seçeneklerden birisi ise piller oldu. Pillere bastığımız zaman şöyle üç farklı görünüm seçeneği var. Bu benim iPad'imde kullandığım, alışkın olduğum bir görüntü ve son derece hoşuma gidiyor. Örneğin bunu araç takımı ekle diye ana ekranıma alabilirim.
Ana ekranımı aldıktan sonra isterseniz düzenleye basarak buradaki widgetları değiştirebilirsiniz. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman taşınabilir hale geliyor. İsterseniz bu ekran üzerinde sıralamasını değiştirebilir ya da bunu tutup diğer ekranlarınıza geçerek istediğiniz bir alana bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu ekranları widgetlar sayesinde kendinize özel olarak değiştirebiliyorsunuz. Bir de şöyle stokların olduğu bir widget çeşidi var. Şuraya tekrar geleyim. Gördüğünüz gibi bunlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman yine yığını düzenle diye geçiyor. Bu yığınlar, yani stoklardan istediğimiz uygulamayı seçebiliyoruz ve bunların sıralamasını değiştirebiliyoruz. Örneğin müzikler benim için daha aşağıda olsun. Saat benim için daha önemliyse bunu bir yukarıya alarak sıralamayla oynayabiliyorum. Ekranda boş bir yere tıklayarak bu widgetlara geçme ya da ana ekranı düzenleme özelliği iOS on üçte yoktu. iOS on üçte bunun için uygulama üzerinde basılı tuttuktan sonra ana ekranı düzenle dediğimiz zaman istersek uygulamayı silebiliyor ya da tutup yerini değiştirebiliyorduk. Şuradaki kullanım ise yine Android'e yaklaşan bir kullanım deneyimi olmuş diyebilirim. Yine bu ekranda basılı tuttuğumuz zaman şu aşağıda gördüğünüz noktalar da görünür hale geliyor ve düzenlenebiliyor. Buraya bastığımız zaman şu an üç tane ana ekranımda görünür halde. Örnek olarak ben şunu gizlemek istiyorum. Uygulamalar silinmeyecek ama bu ekranı kullanmak istemiyorum. O zaman bitti dedikten sonra nokta sayısı ikiye düştü gördüğünüz gibi. Hala böyle geçtiğim zaman en sondaki uygulama arşivine de geçebiliyorum. Ama şu an iki tane ana ekranım var. En solda widgetlarım var. En sağda da uygulama arşivim var. Şimdi tekrar boş bir yerde basılı tutup yine aynı yere bastıktan sonra bunu görünürlüğünü açtığım zaman ekran sayım tekrar üçe çıktı. Bu sadece ana ekranınızı daha minimal göstermek, istemediğiniz ekranların gözükmemesini gizleyebilmek adına yapılmış yeni bir özellik. Şimdi en sağa çektiğimiz zaman uygulama arşivinden de bahsedelim. Uygulama arşivi yine göze güzel gözüken bir gruplandırma olmuş diyebiliriz. Burada birbiriyle aynı kategoride olan uygulamalar gruplanıyorlar. Örnek olarak burada eğlenceye baktığımız zaman YouTube, Spotify, I M D B gibi bir takım uygulamalar var. Şimdi buradaki görüntü sizi yanıltmasın. Eskiden iOS on üçte şöyle bir gruplama yaptığımızı varsayalım. Mesela ben şu iki uygulamayı ana ekranı düzenle deyip üst üste bıraksaydım, gördüğünüz gibi uygulamalar iç içe giriyordu ve direkt buradaki uygulama ikonuna basamıyordum. Örneğin kitapları başlatmak için kitaplara gelip böyle basıyorum. Ama iOS on dörtte gördüğünüz gibi buradaki uygulamalardan örnek veriyorum. I M D B'ye bastığım zaman direkt o uygulama içerisine gidiyor. Ayrıca bir şey yapmama gerek kalmıyor.
Uygulama arşivi yine ana ekranımızı böyle derleyip toparlayan, göze hoş gözüken bir kısım olmuş. Böyle en sağa uygulama arşivini, en solda widgetları yerleştirmişler. Yine şuradaki alandan da hızlıca bunlar arasında ana ekranlarda geçiş yapıp örneğin en sona alıp hızlıca uygulama arşivine geçiş yapabiliriz. Peki yeni indireceğim bir uygulama ana ekrana mı düşecek, uygulama arşivine mi düşecek? Bunları da aslında ayarlardan yönetebiliyoruz. Ayarlardan sonra da ana ekran seçeneğine geldiğimiz zaman bakın burada ana ekrana ekle ya da yalnızca uygulama arşivi diye seçenekler var. Uygulama arşivi inmesini sağlayabiliriz. Uygulama arşivinde göster diyerek bildirim işaretlerinde gelmesini sağlayabiliriz. Peki ben bir uygulamayı uygulama arşivinden çıkarmak istiyorum. Yine o zaman örneğin Spotify'ı çıkarmak istediğim zaman basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi ekranlar arasında geçiş sağlayabiliyorum. Bitti dediğim zaman bu şekilde güncellenmiş oluyor. Spotify hem burada gözükmeye başladı hem de bu alanda gözükmeye başladı. Tekrar bastığım zaman istersek uygulamayı sil diyerek buradan silebiliriz. iOS on dört ile birlikte iPhone'daki geri tuşu da yeni bir özellik kazandı. Örnek olarak ayarlardan genel menüsüne gelelim. Buradan yazılım güncellemeye girelim. Gördüğünüz gibi bir önceki ekrana şu hareketle geçiş yapabiliyorduk. Hem iOS on üçte yapıyorduk bunu, iOS on dörtte de devam ediyor. Tekrar yazılım güncelleme menüsüne geliyorum. Bu sefer iOS on dörtte şöyle basılı tuttuğumuz zaman altta genel ve ayarlar diye bir önceki menülere dönebileceğimiz seçenekler çıkıyor. Bu daha önce iOS on üçte olmayan bir özellikti. Yani menü arasında tek tek geri gitmek yerine başladığımız ilk menüye de geçiş yapabiliriz. Bu geri butonu aynı zamanda Safari'de de kullanılabiliyor. Bildiğiniz gibi iOS cihazlarda varsayılan web tarayıcısı uygulaması Safari olarak geliyor. Safari'yi eskiden değiştiremiyorduk. Şimdi iOS on dört ile birlikte artık istersek Chrome gibi başka bir web tarayıcısını default web tarayıcımız yapabiliriz. Bunun için ayarlara geliyoruz. Buradan Chrome'u seçiyoruz ve Chrome'a girdiğimiz zaman saptanmış tarayıcısı uygulaması seçeneğini geliyoruz. Burada Chrome'u seçtiğimiz anda artık saptanmış, yani varsayılan web tarayıcı uygulamamız Safari değil Chrome olacak. Ben iOS cihazlarda, macOS'larda, iPadOS'larda ve iOS'ta Safari uygulamasının daha verimli çalıştığını düşünüyorum. O yüzden Safari kullanmaya devam edeceğim ama böyle bir seçenek sunulmuş olması gayet güzel. iOS on dört ile birlikte çizim desteği de gelmeye başladı. iPadOS kullananlar bilir. Orada kaleminizle ya da elinizle bir yuvarlak çizdiğinizde o şeklin işte daire mi yoksa çember mi olacağı direkt algılanır. Ya da bir kare çizmeye çalıştığınızda otomatik tamamlanır. Eskiden böyle bir özellik yoktu iOS on üçte. Gördüğünüz gibi çiziyorum ve herhangi bir şey yapmıyor. iOS on dörtte ise biraz beklediğim zaman bunu kareye çeviriyor. Yine bakıyorum. Biraz bekliyorum. Burada deniyorum aynısını. Bekliyorum. Böyle bir özellik yoktu. Benim çok sık hani iPhone'da kullandığım bir özellik değil. Daha çok iPad'de notlarımı alıyorum ve çizimler yapmaya çalışıyorum. Ama iOS on dört ile birlikte iPhone'a gelmiş olması tabii ki de güzel bir özellik. iOS on dörde geçtiğinizde uygulama arşivinde son eklenenler bölümünde çeviri adında bir uygulama göreceksiniz. Bu uygulama iki dil arasında anlık çeviri yapmaya yarıyor. Şu an baktığımız zaman dil seçenekleri arasında İspanyolca, İngilizce, Almanca gibi dil seçenekleri var. Ancak listede Türkçe yer almıyor. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Örnek olarak İngilizceden İspanyolcaya çevirirken. Şöyle sesimi algılayabilecek mi? Kapatıyorum. Hello, how are you today? Evet, biraz zorlanarak da olsa önce YouTube'dan çevirmeyi başardı. Şöyle dinleyelim.
Hola, ¿qué tal estás hoy?
Evet, şimdi favoriler kısmına geçiyorum. Buradan istersem favorileri ekleyebilirim ya da son aramayı silebilirim. App Store'dan indirdiğimiz birçok uygulama bizden konum bilgilerimizi de istiyor. iOS on dört ile birlikte bu konuda da bir iyileştirme yapılmış. Bunun için ayarlardan gizlilik, konum servisleri ve buradan istediğimiz bir uygulamayı seçiyoruz. Örneğin App Store'a girdiğimiz zaman iOS on dörtte gelen tam konum diye yeni bir seçenek görüyorsunuz. Bu seçenek iOS on üçte yoktu. Peki nedir tam konum? Şöyle ekranda zaten açıklaması yazıyor. Hemen okuyalım. Uygulamaların belirli konumunuzu kullanmasına izin verir. Bu ayar kapalıyken uygulamalar yalnızca yaklaşık konumunuzu belirleyebilir. Yani ben bir uygulama için istersem eğer tam konumumu bulmasın diyorsam, böyle yaklaşık ele alsın diyorsam bunu off'a getirerek, kapatarak bu özellikten faydalanabilirim. Bu da gayet güvenlik açısından güzel bir yenilenme olmuş. iOS on dört ile birlikte Siri'de de bir takım geliştirmeler oldu. Şimdi iOS on üçteki Siri davranışını bir kez daha hatırlayalım. Hey Siri, nasılsın?
Burada olmaktan mutluyum.
Evet, gördüğünüz gibi Hey Siri dediğim zaman full ekran bir ekran açıldı ve buradaki konuşma birazcık daha robotik. Tekrar deniyoruz. Hey Siri.
Bugün hava nasıl?
Şu anda hava bulutlu ve sıcaklık altmış sekiz derece, gece itibarıyla parçalı bulutlu gökyüzü bekleniyor. Sıcaklıklarda fazla değişim görülmeyecek ve ortalama altmış sekiz derece olacak.
Gördüğünüz gibi Siri full ekran açıldı ve birazcık robotik konuşuyor. Şimdi iOS on üçtekini kapatalım. iOS on dörttekine geçelim. Şimdi iOS on dörtteki Siri davranışına bakalım. Hey Siri. Gördüğünüz gibi küçük ekranda açıldı. Hey Siri. Nasılsın?
Her şey yolunda.
Hey Siri, bugün hava nasıl?
Şu anda hava bulutlu ve sıcaklık yirmi derece. Gece itibarıyla parçalı bulutlu gökyüzü bekleniyor. Sıcaklıklar bu sabah on dokuz derece ile başlayıp artacak ve bu gece en yüksek yirmi bir derece olacak.
Gördüğünüz gibi iOS on dörtte Siri seslendirmesinde böyle robotik havadan kurtulmuş diyebiliriz. Daha gerçekçi bir konuşmaya çok yaklaşmış. Aynı zamanda Siri sesinde kadın yerine erkek seçeneği de geldi.
Ben Siri, senin sanal asistanın.
Tabii ben şu an indirmemiş olduğum için
Ben Siri, senin sanal asistanın.
bu şekilde dinleyebiliriz. Bu videoda iOS on dört ile gelen yeni özellikleri hızlıca bakmış olduk. Tabii benim bu videoda atladığım, bahsetmeyi unuttuğum bazı maddeler olabilir. Siz de yorumlarda paylaşırsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.